A veya B olayının olma olasılığı. E örnek uzayında herhangi iki olay A ve B olmak üzere. Eğer bunların kesişimlerinde de eleman varsa A veya B olayı her zaman kümelerdeki eleman sayısı gibi bu şekilde ifade edilir. Yani A'nın olması olasılığı, B'nin olması olasılığı, ikisinin birden olasılığını çıkarıyorum. Bu şöyle bir şeydi aslında. Şu A, B, A'nın elemanlarını sayıyorum. Saydım. B'nin elemanlarını sayıyorum. Saydım. İki kez saydığım yer neresi? Şurası. Orayı atıyorum demek oluyordu bu. Eğer kesişim boş küme ise bunlar ayrı olaydır. O zaman A veya B olayı P A artı P B şeklinde. Yani kesişim boş küme sıfır olacağından olasılığı onu katmayacağız. Bir çift zar düz bir zemine atılıyor. Bir çift zar attığımızda otuz altı durum var. Örnek uzayın içerisinde otuz altı durum var. Üst üste gelen sayıların her ikisinin de aynı veya toplamlarının yedi olması olasılığı. Aynı sayılar toplamları yedi. P A artı P toplamları yedi. Eksi A kesişim toplamları yedi. Şimdi aynı sayılar kim kim onlar? bir bir gelebilir. Başka? iki iki. Başka vesaire vesaire altı altı. Bu otuz altı durumda altı tanedir bu istenilen. bir bir iki iki üç üç dört dört beş beş altı altı gelir. Toplamı yedi olan sayıları yazıyorum. bir altı, altı bir, iki beş, beş iki. Şu ikililerden oluşuyor istenilen. Efendim üç dört, dört üç, başka da yok. altı da burada var. altı da şu otuz altı, altı da burada var. Şöyle eksi. Hem aynı olacaklar hem toplamları yedi. Yok böyle bir şey. Gerçekten bakıyorum şu toplamları yedi olanlar içerisinde aynı olan var mı? Yok. Demek ki o da ayrı kolaymış. A ve T yedi. Bu da gitti. Yani on iki bölü otuz altı bir bölü üç olasılıkla istenilen soru çıkmış oluyor. Şimdi ardışık deneyler aynı olasılık deneyini ard arda devam edeceğiz. Bir deney sonlu sayıda tekrar edilmişse birinci deneyde A bir, ikinci deneyde A iki, n'inci deneyde A N olayının gerçekleşmesi olasılığı bu olayların olasılıklarının çarpımına eşittir. Aslında bu çarpım şu. V lafı geçiyor yani. Falanca V, filanca V, fişmekence V, yani çarpma kuralı uygulanacak da diyebiliriz. Permütasyondan hatırlayacaksak eğer. Bir madeni para altı defa arda arda havaya atılıyor. İlk iki atışta yazı, sonraki dört atışta tura. Direkt söylediğini yazıyorum. İlk iki atışta yazı, sonra tura, tura, tura. Söylemiş. Yazı gelmesi olasılığı bir bölü iki, bir daha bir bölü iki. Tura bir bölü iki, bir bölü iki, bir bölü iki, bir bölü iki. Yani bir bölü iki üzeri altı, bir bölü altmış dört olasılıkla bu birinci sorumuzun cevabı verilir. Herhangi iki atışta yazı, herhangi diğer dört atışta da tura. Ha, şimdi burada şenlik var işte. Bu yazılar böyle başta olacaklar değil, dolanırlar bunlar. Keyfi olarak istenildiği gibi böyle dolanır. Yani şöyle de olabilir.
İşte böyle kaç tane durum var? Ha, şimdi bu bir bölü altmış dörtten bir bölü altmış dörtten ben buna P olaydım. Kaç durum var? Yani dört tane turayla iki tane yazının, dört özdeş turayla iki özdeş yazının, altı tane nesnenin bir arada dizilişleri sayısı altı faktöriyel, tekrarlı permütasyondan dördü aynı, ikisi aynı. Bunu da hesap edersek on beş. Yani şurada on beş durum var. Bu on beş durumun bir tanesini sormuştu bir de. İkincisinde hepsini birden sordu. Yani on beş bölü altmış dörttür bu olayın olasılığı. Ciddi fark var bu iki soru arasında. Sıra söz konusuysa, dolaşım söz konusu değilse cevap direkt böyle verilecek. Ama bu bir bölü iki, bir bölü iki, bir bölü iki, bir bölü iki, altı tane yan yana çarptığımda turaların yazıları nerede olduğunu söylemiyorsa, böyle karışık dizilimler söz konusuysa tekrarlı permütasyonla kaç durum olduğunu buldum. on beş bölü altmış dört olacak. Önemli bir soruydu bu. Bu açıdan. Bir avcının bir atışı, bir atışta belli bir hedefi vurma olasılığı iki bölü üç. Demek ki vurmama olasılığı bir bölü üç. Vurmama, avcı vuramadı. Avcı vurdu. Vurma olasılığı bu. Vurmama olasılığı bu. Kendimiz çıkardık. Toplamı bir olacaktı. Arda arda beş atış yaptığında üç kez hedefin vurulması olasılığı. Bu üç kez vuruş nerede olduğunu söylememiş bana. Başlangıçta ilk üç kez vurdu deseydi cevap direkt buydu. Ama bu üç tane vuruş veya iki tane vuramama dolanırlar. Az önceki soruda olduğu gibi şöyle dolanır durur bunlar. Nasıl olduğunu bilmiyorum ben. Kaç durum olduğunu bulayım ben. Ha, şimdi ilk önce vurdu, çarpı bir daha attık. Bir daha attık. Hep buralarda vurdu. Sonra vuramadı, vuramadı. Ben ilk önce bunu bir hesaplayayım. Şurası kaçtı? iki bölü üçtü. iki bölü üç çarpı iki bölü üç çarpı iki bölü üç çarpı bir bölü üç. bir bölü üç çarpı. Şöyle ayıralım. Kaç kere gelecekti bu? Şuradaki sayı kadar. Bu şu demektir. beş tane nesne var elimde. Bu beş nesneyi değişik şekillerde kendi aralarında sıralarını yer değiştirerek diziyorum. beş faktöriyel fakat üç tane artı özdeş, iki tane eksi özdeş. Bunu da hesap edersek on durum. Demek ki bu on kere gelir. Çarpı on. Yani bu sorumuzun cevabı şurası sekiz yapar. seksen bölü üç üzeri beş. seksen bölü üç üzeri beş. Yani seksen bölü üçün kübü yirmi yedi idi. üçün dördü seksen birdi. seksen birin üç katı iki yüz kırk üç olur. Buna dikkat etmek gerekiyor. Yorum olarak bu. Bir başka test sorusuyla devam ediyoruz. Reklam almışız buraya. Bir zarın bir yüzünde F, bir tane F var. İki yüzünde E, bir tane F var. İki yüzünde E var. Üç yüzünde M, üç yüzünde M var. Üç yüzünde M var. Bu zar arka arkaya üç kez atıldığında sırasıyla F mi yazacağız? İlk önce F gelecek. Çarpı hemen ardından E gelecek. Ardışık ikinci olay. Hemen ardından M gelecek. Altı durumda kaçı F? Bir tanesi gözüküyor. Çarpı altı durumda kaçı E? İki tanesi. İki tanesi. Altı durumda kaçı M?
üç durumda M gelebilir. Yani hesaplarsak biz bunu zaten şurası altı yapar. bir bölü otuz altı cevabımız D seçeneği. Soruları gerçekten iyi anlamak ve iyi kurgu yapmak gerekiyor. Çarpım kuralı mı var? Toplam kuralı mı var? Ardışık deneme, sayılar diziliyor mu? Değişik durumlar söz konusu. Kafa karışıklığına gerek yok. İyi okuyacağız soruyu. Soruyu iyi okuyacağız. Bir başka soruyla devam ediyoruz. Bir dikiş kutusunda ikisi mavi, ikisi siyah, biri kırmızı, iki tane mavi, ikisi siyah, bir tane de kırmızı. Beş tane makara mı var? Ne var? Evet, makara var. Üç farklı renkte ama beş adet. Üç farklı renkte ama beş adet makara var. Çekilen makarayı geriye koymamak şartıyla. Çektik, kenara ayırdık. Çektik, kenara ayırdık. Evet. Bu dikiş kutusundan ard arda üç makara çekildiğinde üçüncü çekilişte kırmızı makara çekilmesi olasılığı. Demek ki bu kırmızıyı ben birincide ve ikincide çekemiyorum. Birinci çekilişte ya mavi ya sarı, kim geldi önemli değil. İkinci çekilişte de gene mavi sarıdan kim geldi önemli değil. Ama üçüncüde kırmızı olacak. Ben bu olaya, ben bu olaya A olayı dersem, işte birinci çekiliş, birinci çekiliş, ikinci çekiliş çarpı sonra da kırmızıyı çekeceğim. Çektiğimi de kenara koyuyorum. Yani cebime atıyorum. Torbaya geriye atmıyorum. Şimdi ben bu beş tane durumdan şu dördünden birinin gelmesini istiyorum şurada. Bu dört bölü beş çarpı diyelim ki mavi geldi. Bu gitti. Şimdi bu beş tane durumdan dört tane kaldı. Bu dört taneden, bu dört taneden kaçı gelsin istiyorum? Şu üçünden biri gelsin istiyorum. Çarpı diyelim ki o ikinci çektiğimde şu mavi olsun. Bu maviyle birlikte gitti. Geriye üç nesne kaldı. Şimdi kırmızıyı çekeceğim. Bir tane kırmızı var onların içerisinde. Cevabımız bu. İşte şu dörtler beşler gitti. Cevap bir bölü beş olasılıkta bulunmuş oldu. Güzel bir soru. Bir daha izlenebilir. Bir torbadan çekiliş yapma deneyinde A olayının olma olasılığı bulunurken bu torbadan rastgele R tane, yani iki tane, üç tane, beş tane ne çekiyorsam seçmekle çekilen eleman geri atılmaksızın ard arda R tane eleman çekmek sonucu değiştirmez. Bu ne demek? Bir torbamız var. Elimi daldırdım. İki tane e, bile çektim veya iki tane ne bileyim ne nesne varsa onu çektim. Bu rastgele R tane eleman seçme işi bu. Yani iki tane eleman seçtim. Ben bu iki elemanı seçmek yerine bir tane eleman seçiyorum, kenara ayırıyorum. İkinci elemanı da seçip kenara ayırıyorum. Aynı iş demek istiyoruz. Sorularla irdelemeye çalışalım bunu. Bir torbada üç mavi, dört yeşil. üç mavi ve dört tane de yeşil. dört tane de yeşil bilye var. Bu torbadan ard arda geri bırakılmadan, bakın burada gerçekten soruda nasıl yola çıkacağımızı söylüyor zaten. Ard arda geri bırakılmadan iki tane bilye çekiyorum. İki tane çekeceğim, aldığımı cebime koyacağım, torbaya geriye bırakmayacağım. İkisinin de aynı renk olması olasılığı. Şimdi ikisi de, bunların ikisi de yeşil olabilir, ikisi de mavi olabilir. İkisi de mavi olabilir ya da ikisi de yeşil olabilir. Şimdi ilk önce bir mavi seçeyim. Kaç tane bilye var burada? yedi. yedi taneden birinin mavi olmasını istiyorum. üç bölü yedi çarpı, diyelim ki bir tane maviyi aldım.
Geriye altı kaldı. İkisi mavi. Ya da şimdi ben yeşil çekeceğim. yediden dördü yeşil. Diyelim ki yeşilin biri gitti. Bu yedi tane nesneden birini seçtiysem altı kaldı. altının üçü yeşil. Bir daha söylüyorum. İlk önce mavi seçiyorum. üç bölü yedi olasılıkta. Onu cebe attığım için yedi nesne altıya düşüyor. üç maviden biri seçildiği için iki tane mavi kalıyor. Ya da ya da başka durum artı yedi tane nesneden dördü yeşil. İşte şunu seçtim. yedi nesneden dördü yeşil. Sonra onu yeşili cebime koydum. Torbaya geri koymadım. yediden altı kalır. Bu altı taneden üçü yeşil. Çünkü o dört yeşilden biri seçildi, diğeri seçildi. Kalanlardan altı bölü kırk iki, on iki bölü kırk iki, on sekiz bölü kırk iki, üçe böl, altı bölü on dört. Niye üçe bölüyorum? altıya bölseydim. altıya böl, üç bölü yedi olasılıkla bu olur. Şimdi bağımsız olaylar ne? Bağımsız olay da önemli bir kavram. İki olaydan birinin gerçekleşmesi veya gerçekleşmemesi diğerinin gerçekleşme olasılığını değiştirmiyorsa bu iki olaya bağımsız olay denir. Yani A ve B bağımsız iki olay olmak koşuluyla bu da boştan farklı, bu da boştan farklı demek oluyor bu. Eleman sayıları var demek oluyor. Bağımsız olayların aynı anda gerçekleşmesi olasılığı P A çarpı P B'dir. Aynen şu şekildeki bizim daha önce bildiğimiz A veya B olayını ben böyle yazıyordum. A veya B olayı A'nın olasılığı, B'nin olasılığı eksi kesişim. Eksi kesişim diyorum ama şu kesişim yerine şunu yazabiliyorum. Yani bağımsız olaylar birbirlerini etkilemeyen olaylar gerçekleşme veya gerçekleşmeme noktasında. Şimdi bunları örneklerle izah etmeye çalışalım biz. Bir zar ve bir madeni para düzgün bir zemine atılıyor. Paranın tura, paranın tura, virgül demek ki ve, virgül demek ki ve, zarın asal, zarın asal. Paranın tura gelmesi çarpı aynı anda zarın asal gelmesi birbirlerini etkilemezler. Para iki durumda bir tanesidir tura. Zarın altıda asal olan altı durumda iki, üç, beş, üç tane. iki, üç, beş, üç tane. E bir bölü iki, bir bölü iki, bir bölü dört olasılıklı olur bu. V lafını kullandım. Virgül ve aynı anda olma. Bağımsız olay. İki tane bağımsız olaymış A ve B. Şu A birleşim B vermiş. Bunu bulacağım. Ben A birleşim B verildiyse A veya B olayı demekti bu. P A artı P B eksi kesişim. Kesişim yerine bağımsız olduğu için P A çarpı P B yazıyorum. Bağımsız olaylar olduklarından P A çarpı P B yazıyorum. Bunun olasılığını yazıyorum. beş bölü altı. A'nın olasılığını bilmiyorum. B'nin olasılığını biliyorum. E buraya da biliyorum. Şöyle. Tamam. Tamam. Şimdi bu bir tane P A'dan iki bölü üç tanesi çıksa bir bölü üç tane kalır. P A'dan bir bölü üç tane kaldı. Şu artı iki bölü üç buraya eksi iki bölü üç geçer. Eksi iki bölü üçü ben dört bölü altı yazarım. Yani burası bir bölü altı oldu. Şurası bir bölü altı oldu.
iki bölü üçü buraya iki bölü üçü eksi olarak geçirdim. iki ile genişlettim. dört bölü altı oldu. beş bölü altıdan çıkardım. bir bölü altı. Şuradan da biz P A olayını ne yaparım? üç buraya çarpan geçer. üç bölü altıdan bir bölü iki olarak buluruz. Burayı unutmayacağız. Şuraya A kesişim B'nin olasılığını yazmadım. Bağımsız olduklarından P A çarpı P yazdım. Yani yazalım. Bir daha hatırlatalım. Ne olacak? P A çarpı P B Y eşittir. A kesişim B bağımsız olayı olunca. Bir başka test sorusuyla devam ediyoruz hikayemize. Bir sınavı Taner, Burak ve Ahmet'in kazanma olasılıkları sırasıyla bir bölü üç, dört bölü beş, üç bölü dörtmüş. Sınavı sadece Burak'ın kazanma olasılığı. Yani Burak kazanacak, bunlar kazanamayacaklar. O zaman aynı anda yapılan bu üç işi birlikte çarpacağım. Aynı anda üç iş yapılmış. Burak'ın kazanması, öbürünün kazanmaması birbirini etkilemiyor. Bağımsız olaylar. Burak'ın kazanması dört bölü beş çarpı şu üç bölü dörtlük Ahmet'in kazanamaması bir bölü dört çarpı Taner bir bölü üç ile kazanıyorsa iki bölü üç ile kaybeder. İşte olay bu. Çünkü bir elemanın, bir olayın, bir vatandaşın bir işi becerme olasılığı üç bölü dört ise onu bire tamamlayan becermeme, işi bitirememe olasılığı bir bölü dört. Başarılı olma olasılığı bir bölü üç ise başarısız olma olasılığı iki bölü üç gibi. Dolayısıyla buradan da şu gider. iki bölü on beş olasılıklı olur. Bu sorumuzun cevabı B seçeneği buluruz. Şimdi bağımlı olaylar, bir olayın olma olasılığı ikinci bir olayın olasılığına göre değişiyorsa buna bağımlı olay denir. Bir torbadan bilye çekiyorum, öbürünü atıyorum. Oradan karıştırıp bir şey çekiyorum. E buradan çekeceğim bilye buradan gelecek bilyeye bağlı gibi demek istiyoruz. İşte hemen bir örnekle izah edelim. Bildiğimiz şeyler antrenman yapalım. A torbasında dört mavi üç kırmızı. A torbasında dört mavi üç kırmızı. Şu A torbası. Sonra da bir B torbası varmış. B torbasında üç mavi dört kırmızı. üç mavi dört kırmızı bilye var. Rastgele seçilen bir torbadan bir bilye çekildiğinde bu bilyenin kırmızı olma olasılığı. Rastgele seçilen bir torbadan bir bilye seçiyorum. Şimdi ilk önce ya bu torbayı seçerim. A'nın seçilmesi olasılığı. Sonra A'dan kırmızı seçilmesi olasılığı. A'dan kırmızı ya da ya da B torbasını seçerim. Sonra B'den kırmızı seçerim. İşte bunu bulacağız şimdi. İlk önce ya bu torbayı seçeceğim ya bu torbayı diye başladığımdan bir bölü iki olasılıklıdır A'nın seçilişi. A'dan kırmızı seçmeye bakıyorum. yedi tane de üçü. yedi tane de yedi tane de üçü öyleymiş. Demek ki üç bölü yedi ya da devam ediyorum. Şu B'den B'yi seçiyorum ilk önce. Sonra B'den kırmızı seçme olasılığı dört bölü yedi. Ne oldu? Alt tarafı on dört oldu. Yukarısı yedi oldu. yedi bölü on dörtten bir bölü iki olasılıkla yapmış olduk bu işi. Bir başka örnekle bağımlı olaylara devam ediyoruz. Bir torbada üç siyah iki beyaz. Bir torbada dört siyah üç beyaz bilye vardı. Tamam, iki torba var.
üç tane siyah, iki tane beyaz varmış. Şu T bir torbası olsun. Şu T iki torbası olsun. dört siyah, dört siyah, üç beyaz varmış. Diyor ki birinci torbadan bir bilye çekilip ikinci torbaya atılıyor. Sonra ikinci torbadan bir bilye alınıp birinci torbaya atılıyor. Çok güzel. Bir bunu yapıyorum, bir de bunu yapıyorum. Bir tane bilyeyi böyle bir oraya bir oraya yer değiştiriyorum. İlk önce buradan bir taneyi buraya atıyorum. Buradan bir taneyi buraya atıyorum. Renk bakımından ilk durumun oluşması olasılığı. Yani ne demek? Renk bakımından sayıların korunması olasılığı. Buradan çektiğim siyahsa atacağım, tekrar siyah geri çekeceğim. Yok canım siyah değil beyazsa beyazı çekip buraya atacağım, tekrar geri çekeceğim. Yani ben bu olayı şöyle desem. Birincisi siyah, ikincisi siyah ya da birincisi beyaz, ikincisi beyaz. Şuna bakacağım. İlk önce bir tane siyah çekelim şuradan. Şurada beş tane bilye var, üçü siyah. üç bölü beş çarpı. Şimdi o siyah buraya gitti. O siyah buraya gitti. Burada dört tane değil beş tane siyah oldu. Şimdi beş tane burada var. üç de burada var. sekiz tane bilye varmış gibi. Bu sekiz taneden siyah çekiyorum. beş bölü sekiz. Ya da ben siyahla başlamıştım. Şimdi siyahla değil de başka bir şeyle başlayayım. Siyahla değil de başka bir şeyle başlayalım. Mesela beyazla başlasaydım ben işime. İlk önce buradan bir beyaz çekme olasılığını söylesem. iki bölü beş. iki bölü beş çarpı iki bölü beş çarpı. O beyaz buraya gitti. Burada dört tane oldu. dörde dört oldular. E şimdi beyazı geri çekeceğim. E dört bölü sekiz. İşte olay bu. Umarım kafa karıştırmadık. Örnek uzayın bir alt parçası olarak bunları yazdım. Örnek uzayı yazmaya gerek yok. İşte bunu hesaplarsak paydamız kırk. kırk, on beş burada var. sekiz de burada var. yirmi üç. yirmi üç bölü kırk olasılıkla olur bu. Bir başka test sorusuyla devam ediyoruz konumuza. Bir torbada yedi kırmızı beş mavi bilye vardır. Torbadan bir bilye çekilip diğer renkte bir bilye torbaya konduktan sonra torbadan çekilecek bir bilyenin mavi olması olasılığı. Demek ki yedi kırmızı beş mavi var. Şimdi ilk önce bir tane bilye çekiyorum. Ne olduğunu bilmiyorum onun. İşte siyah mı oldu, şey mavi mi oldu, kırmızı mı olduğunu bilmiyorum. Ama bunlardan birini çektim şimdi. Onu çektikten sonra başka bir renkte içeriye torba atacağım. Çektiğim kırmızıysa mavi atacağım. Çektiğim mavi ise kırmızı atacağım. Karışık gibi gözüküyor. Ama halledeceğiz şimdi. Torbadan bir bilye çekilip diğer renkte bir bilye torbaya konulduktan sonra torbadan çekilecek bilyenin mavi olması. Yani neticede sonda bana bir tane mavi çek diyor kardeşim. Şimdi birinci çektiğim kırmızı olabilir ama ikinci çektiğim mavi olacak. Birinci çektiğim mavi olabilir ama ikinci çektiğim mavi olacak. Şimdi soruyu okuduktan sonra bunu anladık mı? İlk önce onu sormamız lazım kendimize. Hesabı kolay haddi zatında. Neticede bir tane mavi çek dedi bana kardeşim. Tamam. Ama ilk çekilen kırmızı da olabilirdi, mavi de olabilirdi. Tamam. İlk önce bir tane kırmızı çekme olayı. Ben onu biraz daha uzatıyorum. Kırmızı çekiyorum. İşlemleri yapıp mavi çekeceğim. Mavi çekiyorum. Dediği işlemleri yapıp sonra gene mavi çekeceğim. Şimdi o işlemleri nasıl yapacağız? Yapalım bakalım. İlk önce bir tane kırmızı çekme işindeyiz biz. on iki tane bilyeden yedisi kırmızı.
yedi bölü on iki olasılıkla getir. O kırmızıyı cebe attık. Bir taneyi. altı kırmızı kaldı. Diğer renkten de bir tane içeriye attıydı bana. altı da mavi. Şimdi şu durumu hesaplayacağım şu pozisyonda. Şimdi mavi çekeceğim ama şu pozisyonda sayılarımız. Yani altı bölü on iki. Ya da biz bunları yapmazdık da şunları yapardık ya da şunları şöyle ayıklayalım. İhtiyacımız yok şimdi bunlara. Ya da nasıl yapardım ben? İlk önce mavi çekerdim. İlk önce bir mavi çekelim bakalım biz buradan. on ikide beşi mavi. beş bölü on iki çarpı maviyi çektik. Maviyi çektiysen burada dört tane mavi kaldı. Diğer renkte de bir tane bilye at dedi. Attım. Ha, şimdi bu pozisyondayız. Mavi çekeceğiz. Tamam. Şu durumdayız. on ikide efendim kaçı maviymiş? dördü. Payda yüz kırk dört. Payda yüz kırk dört. yüz kırk dördün dördünü de tamamlayalım. Payda yüz kırk dört. Efendim burası yedi kere altı kırk iki. kırk ikiye yirmi de buradan geldi. altmış iki. otuz bir bölü yetmiş ikidir bu olayın olasılığı. Güzel bir soru, değişik bir soru. İşte dediğimiz gibi kurguyu yapacağız. Ondan sonra işlemleri şöyle yazmaktan, çizmekten kaçınmayalım. Uzun uzun da olsa bunları yazıp çizip irdelemeye çalışalım. Geldik şartlı olasılığa. Şimdi iki tane olay olacak. Bir tanesi olduktan sonra diğerinin olması olasılığı. Yani biri diğerine bağlı. Ne demek oluyor bu? İki tane A ve B E örnek uzayında olayımız olsun. B olayı gerçekleşmesi halinde A olayının gerçekleşmesi olasılığı A çizgi veya tire de gösterilebilir. Şöyle de gösteren oluyor. Şöyle de gösteren oluyor. Şöyle olmaz. Bu A fark B demek. Ben böyle gösteren çok görmedim. Ya böyle göstereceğiz. Yani B A ya da böyle göstereceğiz. Ama ilk önce kim olacak? Şu. B. Ondan sonra A. İşte A olayının gerçekleşmesi B olduktan sonra ise A'nın B'ye bağlı şartlı olasılığı diyeceğiz. Aynen böyle göstereceğiz. İşte P B yeni evrensel küme gibi olacak. Kesişimdeki elemanları yukarı yazacağız. Yine bunu şöyle şemayla tabloyla da gösterebiliriz. Yani B olduktan sonra A'nın olması olayını kesişimlerden veya eleman sayısından da yapabiliriz. Burada ona değinmişiz. Burada fazlaca bir şey yok aslında. Yani aynı şeyleri bir daha bir daha aldık aslında. Okumakta fayda var ama eş olumlu örnek uzaysa direkt elemanları alabiliriz. Eş olumlu örnek uzay değilse P B, P A kesişim B farkı bu. Yani şu eş olumlu örnek uzayla diğer arasındaki fark bu. Örneklerde göreceğiz şimdi biz bu nasıl oluyor. Bir zar havaya atılıyor. Üst yüze bir çift sayı geldiğine göre, ha kesin çift sayı geldi. Zarı attım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. İlk önce olan olay B olayı. Çift geldi. iki, dört, altı. Tamam. Asal sayı gelmesi olasılığı. Asal olan burada kim var? iki var. İşte bizim şimdi şu örnek uzaylı işimiz yok. Bizim işimiz şurada.
Yani A'nın B'ye bağlı şartlı olasılığı üç durumda biriymiş. Yani yeni evrensel küme sanki bu, onun içinden istenen olay da bu diye değerlendireceğiz. Ben şahsen böyle almanızı tavsiye ediyorum. bir bölü üç olur. Şimdi bir başka daha nitelikli soruyla devam edelim. İçerisinde dört kırmızı, beş mavi bilye bulunan bir torbadan aynı anda üç bilye çekiliyor. dört kırmızı, beş mavi var. Şöyle bir torbamız var. üç bilye çekeceğiz. üç bilye çekiliyor. Çekilen bilyelerin üçünün de aynı renkte olduğu bilindiğine göre. Ha, hemen ilk önce olan olay şuymuş. Üçü de kırmızıymış. Ya da üçü de maviymiş. Aynı renkte olduğu bilindiğine göre bu. Üçünün de kırmızı o. Yani A olayı. Üçünün de kırmızı olması olasılığı. İşte buralarda örnek uzayı yazmakta fayda var. Ne yaptığımızı görme açısından. O zaman A'nın B'ye bağlı şartlı olasılığı. Yukarıda üçünün de kırmızı gelme olasılığını bulacağız. Aşağıda ya üçü de kırmızı gelebiliyordu ya da üçü de mavi gelebiliyordu. Şimdi bu olayı hesaplayalım bakalım biz. Şöyle bölüyü çekelim. Sığdırırız umarım oraya. Kaç tane bilye vardı burada? dokuz. dokuz bilyeden üç bilye seçme işini yapıyorum. Gidiyorum. Bu üçü de kırmızı olsun istiyorum. Şu dört kırmızıdan üçünü seçiyorum. Ben bu dört kırmızıdan üçünü seçiyorum. Ya da bu beş tane maviden üçünü seçiyorum. Şu dokuzun üçlüleri aynı olduğu için bunları sadeleştirebilirim. Sadeleştirebilirim. dördün üçlüsü dörttür. dördün üçlüsü dört. dördün üçlüsü dört, beşin üçlüsü on, on dört, dört bölü on dört yani iki bölü yedi olasılıkta olur. Bir daha bakmak gerekir burada. İlk önce B olayı oluyor. Yani ilk önce evrensel küme buymuş. Sonra onun içinden bu olay isteniyor. Üçünün de aynı renkte olduğu bilindiğine göre kırmızı olması olasılığı bu şekilde hesaplanır. Diğer olasılık hesapları aynen devam ediyor. yirmi dört kişilik grupta on iki kişi gözlüklü, sekiz kişi kravatlı, sekiz kişi ise ne gözlüklü ne de kravatlıdır. Buna göre rastgele seçilen bir kişinin gözlüklü olduğu bilindiğine göre, gözlüklü olduğu bilindiğine göre, şimdi yirmi dört kişide on iki kişi gözlüklü, sekiz kişi kravatlı, sekiz kişi ise ne gözlüklü ne de kravatlı. Bu nasıl bir şey oluyor? Şöyle bir şey yapacağız biz şimdi. Kümeleri kullanayım ben daha iyi anlaşılması için. Gözlüklüler, kravatlılar, K ile yazayım. Gözlüklüler, kravatlılar ve sınıfın veya grubun geri kalan kısmı, ona da evrensel diyeyim. sekiz kişi ne gözlüklü ne kravatlı. sekiz kişi burada. yirmi dördün sekizi gittiğine göre buraya kaç kişi kalır? on altı. Bu on altı kişinin on ikisi böyle, sekizi böyle, yirmi. on altıdan nasıl yirmi kişi çıkıyor? on altı, yirmi, fazlalık olan dört burada demek. Gözlüklü on iki kişinin dördü burada, sekizi burada.
Gözlüklü on iki kişi, sekiz kişi kravatlı, yirmi kişi ama on altı kişi kaldı benim paylaştıracağım. Demek ki fazlalık kesişim kümesidir her zaman kümelerden. sekiz kravatlının dördü buradaysa dördü de burada. İşte bizim grubumuz böyleymiş. Sadece gözlüklüler sekiz kişi, sadece kravatlılar dört kişi, hem kravatlı hem gözlüklü dört kişi, İkisine de birden sahip olmayanlar sekiz kişi. Tamam, şimdi olayı anlaşılır hale getirdik umarım. Rastgele seçilen bir kişinin gözlüklü olduğu bilindiğine göre, ha, yani kesin buradan seçtim. Kesin buradan seçtim şunu. Kesin buradan seçtim. Şunu yerine yerleştirelim. Bize azizlik yaptı biraz. Yani şuradan kesin buradan seçtim. on ikide olduğu bilindiğine göre, gözlüklü olduğu, bu yeşille tanınan yerde olduğu bilindiğine göre kravatlı olması. Ha, burada olacak, kravatlı olacak. dört bölü on iki, bir bölü üç. Bu kadar laf kalabalığı bu basit hesap içindi. Ama böyle çizmekte ve teker teker söylenenleri yazmakta fayda var. Bir başka örnekle devam ediyoruz olasılık konusuna. İki basamaklı doğal sayılardan rastgele seçilen bir tanesinin beş ile tam bölünebilen bir sayı olduğu bilindiğine göre çift sayı olması olasılığını bulalım. Güzel. İlk önce iki basamaklı sayılar yazayım beşe bölünebilen cinste. Burası ya sıfırla bitecek beşe bölünen sayılar ya da beşte bitecek. Ya sıfırla ya beşte biter iki basamaklı olup da beşe bölünen sayılar. Ben şuraya sıfır hariç dokuz seçeneğim var. Buraya da sıfır hariç dokuz seçeneğim var. Yani dokuz kere bir dokuz dokuz ayırmaya gerek yokmuş. on sekiz durum varmış. on sekiz tane sayı var bizim böyle istediğimiz. Bunların içinden çift olanlar şöyle sıfırla bitenlerdir. dokuz tanedir. bir bölü iki olasılıkla olur. İki basamaklı doğal sayılardan rastgele seçilen bir tanesinin beşini. Aslında biz burada direkt buradan başladık. İki basamaklı bütün sayıların sayısını yazmadık. beşe bölünebilen iki basamaklıları aldık. alta yazdık. Koşullu olasılık ya bu. İlk önce onu yazdım. Sonra istenen çift. Yani bu on sekizde sıfırla biten dokuzu çifttir. Cevap bir bölü iki. Bir başka test sorusuyla konumuzu işliyoruz. T bir torbasında üç kırmızı iki sarı. T bir torbasında üç kırmızı iki sarı. Efendim. T iki torbasında iki kırmızı üç sarı bilye vardır. Aynı anda her iki torbadan birer bilye alınıyor. Alınan bilyelerin farklı renkte olduğu bilindiğine göre sarı renkli bilyenin T bir torbasından çekilmiş olması olasılığı kaçtır? Burada da şenlik var. Şimdi şöyle bir hareket yapıyorum. İki tane bilye seçiyorum. Sarı, işte kırmızı çekebilirim. Neydi rengimiz? Evet, sarı kırmızıydı. Sarı kırmızı çekebilirim veya kırmızı sarı seçebilirim. Yani iki durum var. İlk önce bu olay oluyormuş. Ben ona B olayı diyeyim. Yani birinciden sarı, birinciden sarı, ikinciden kırmızı veya birinciden kırmızı, ikinciden sarı. Şimdi A olayını yapacağım. Bilindiğine göre sarı renkli bilyenin T birden, T bir yani birinciden, yani S bir K iki. Demek ki bizim olasılığımız şu. Şu bütün durumu buraya yazacağım. Birinciden sarı çekeceğim, çarpı ikinciden kırmızı çekeceğim. Ya da birinciden kırmızı çekeceğim, ikinciden sarı çekeceğim.
Ne oluyordu? Sarıyı birinciden çek diyordu. Olasılığı böyle soruyordu. Yapalım bakalım. Şimdi ilk önce şuraya sığdırabiliriz zannediyorum. İlk önce şunu hallediyorum. Sarı çekiyorum. beş tane var nesnem. İkisi sarı. iki bölü beş. iki bölü beş çarpı. İkinciden kırmızı çekiyorum. Gene üçe iki, beş tane var. İkisi kırmızı. iki bölü beş. Aynı şey burada da var. iki bölü beş. iki bölü beş. Ya da şimdi geldim buraya. Birinciden kırmızı çekeyim. üç kırmızı var birincide. üç bölü beş. Öbüründe de üç tane ne var? Sarı var. Sarı çekeceğim. üç bölü beş. Şunlar yirmi beş yapar. Her yerde var. Gitti. Yukarısı iki kere iki dört bölü dört burada var. dokuz da burada var. on üç. dört bölü on üç olasılıkla bu koşullu olasılık sorusunu çözmüş oluruz. Bu da güzel bir soru.